Evet arkadaşlar, işlemci Ryzen beş bin altı yüz. Şu anda overclock'la dört nokta yirmi beş ve tam yük altında Prime doksan beşte yüz kırk watt tüketiyor. Şöyle sıvı soğutmayı göstereyim. Gördüğünüz gibi iki yüz kırk milimetre Dark Flash'ın bir sıvı soğutması ve içerisinde şu anda kryonaut Extreme var. Şöyle macunu da göstereyim. Şu sürdüğümde. Şöyle pembe bir macundu. Şimdi M X altıya geçeceğiz arkadaşlar. Onun için hemen Prime doksan beşte şu anda turbo fan aldım fanları. Şöyle şu testi başlatıyorum. Hemen sizlere yandan da göstereyim hatta. Yaklaşık on dakika boyunca bu testi yapacağız. Şu anda seksen iki derecelerde geziyor çekirdek sıcaklığı arkadaşlar. Güç tüketimi ise yüz kırk watt sabit. Yaklaşık on dakika sonunda bakalım kaç dereceye çıkacak işlemcinin sıcaklığı. Evet arkadaşlar, testimiz yaklaşık otuz dakikadır sürüyor. Maksimum doksan iki dereceyi gördü. İşlemci tek çekirdekte ise doksan bir nokta iki. Şöyle aşağı doğru indiğimizde arkadaşlar anakart Yonga seti kırk yedi. Niyeyse ısınmadılar. Onun dışında şöyle sabitliği de göstereyim. Çekirdek saatleri dört nokta yedi yüz yirmi beşe tamamen sabit arkadaşlar. Kesinlikle oynama yok. Yani burada ısıdan ötürü aslında bir darboğaz yemiyoruz. Fakat daha serin çalışması her zaman daha sağlıklıdır. Şu an zaten turbofan etkin. O yüzden arkadaşlar şimdi termal macun yenileyeceğiz. Şu an seksen altılara falan sabitledi aslında. Kendi bir hala yüz kırk watt tüketiyor. Şimdi testi durduruyoruz. Soğuma hızını da bakalım. Şu anda stop'a bastım. yetmiş altı, kırk üç, kırk bir, kırk. Bir anda arkadaşlar gördüğünüz gibi çok ani bir düşüş oldu. Evet arkadaşlar, işlemci şu durumda macun. Ya ortaya çok yayılmıyor bu. Yani ekstrem ya iyi, güzel, çok güzel soğutuyor ama hem sürmesi çok zor hem uygulaması şöyle. Sokette çıkarmadım artık. Bu şekilde arkadaşlar. Anakarta da damlamış. Artık yapacak bir şey yok. Hepsini şimdi temizleyeceğim. M X altı süreceğim. Evet arkadaşlar, şimdi işlemciye M X altı süreceğiz.
Şimdi değiştik. Şöyle göstereyim sizlere. Çekirdek otuz üç derecelerde hemen başlatıyoruz. Yine bir otuz dakikalık test yaparız. altmış, yetmiş yedi, yetmiş yedi buçuğa sabitledi. Yani on derecede on derecedir. Yine bakın otuz, yüz kırk watt'a yakın değerler. Tam yüz kırk çekmiyor. Yine seksenlere dayandı. Bakalım arkadaşlar otuz dakika stabil seksende tutabilecek mi? Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim sizlere. Ee, yirmi üç dakika falan oldu. Çok da önemli değil zaten. Şu yirmi dakikalık test yetiyor aslında. Şu anda maksimum seksen sekiz dereceyi görmüş. doksan dereceyi görmemiş. Ve şu anda çekirdek seksen üç seksen dört dolaylarında geziyor. Aşağı doğru indiğimizde burada gördüğünüz gibi C P U, e, seksen yedileri görüyor maksimum. Yonga seti kırk beş derecelerde. Yani yaklaşık olarak, e, beş altı derecelik bir düşüş söz konusu. En önemlisi doksan dereceyi görmemesi benim için. seksen dokuz tam <laughs> sınırda ama, e, zaten sıvı soğutmanın verebileceği maksimum güç bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Siz de bu testi kendi kasanızda yaparak termal macunun eski olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Değiştikten sonra ne kadar performans verdiğini ölçebilirsiniz. Tabii ki şu anda beş bin altı yüz işlemcisi overclocklu olduğu için bu kadar güç tüketiyor. Normalde eski macun sürülüyken de overclocksuz halde maksimum, e, elli derecelerde oyunlardayken Prime doksan beşte de altmışı bile görmüyordu arkadaşlar. Bu arada testi kapattığımızda şimdi ne kadar soğuyacağı çok önemli. Hemen buradan durduruyorum. Durdurdum. seksen bir, kırk. Direkt kırk arkadaşlar. otuz sekiz. Bakın az öncekine göre daha hızlı soğuduğunu söylemek mümkün. Bu da çok önemli. Tabi otuz yedi nokta sekiz, otuz yedi giderek soğuyor. Öbürü kırk birde kırk ikide takılı kalmıştı. Belli bir süre oradan aşağı inmemişti ama bu daha iyi. otuz yediye direkt düşüyor, otuz altı.
I wanna be the best in the game. Money, clout, and fame, a disease, a plague we all love to hate.